Arkadaşlar malum olduğu gibi kurallara uyuyoruz. Evden dışarıya çıkmıyoruz. Sadece zorunlu ihtiyaçlarımız dışında çıkmıyoruz. Ya çok mecbur kalmadığımız sürece. Öyle söyleyelim. Ben de evde dururken gözüme çilekler ikide bir de bana bakıp duruyor. Gözüme battı. Çilekler de biraz lezzetsizdi. Dedim çileklerden ne yapabilirim dedim. Şimdi ne yaptığımızı göstereceğiz. Videomuza geçiyoruz. Şekerimizi kabımızın içine boşaltıyoruz. İçine bir tane de yumurta kırıyoruz. Önce yumurtayla şekerimizi bir çırpacağız. Sütümüzü boşaltıyoruz. Bir fincan sıvı yağımız var, onu boşaltıyoruz. Bir su bardağı unumuz. Ölçünün tamamını açıklamalar bölümünde yazacağım. Sosumuzu hazırladık. Çileklerimizi robottan çekecek. Tabii çileğimizi ne yapıyoruz? İçine bir süzdürüyoruz. Sosumuzu karıştırdık. Kıvamı şu şekilde olacak gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapıyoruz? Ocağımızın başına geçiyoruz. İşleme başlıyoruz. Şöyle bir ufak peçete yardımıyla tavamızın dibini bir yağlıyoruz. Çok az bir şekilde gördüğünüz gibi. Yanmaz tava olacak. Krep tavası olacak. Şu şekilde şöyle bir göstereyim. Çevire çevire. Bu tavayı ne kadar çevirirsek o kadar ince olur. Elinizde de çevirebilirsiniz. Krebi sallayarak da çevirebilirsiniz. Kesinlikle tahta kaşık kullanın ya da kürdan yardımıyla yapın. Metal bunu ne yapar? Bozar.
Bunu normal krep gibi çevirmeyeceğiz. Elimize çevireceğiz. Çilekli olduğundan dolayı dibine çok yapışma yapıyor. Hemen öbür tarafını da kontrol ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Çileklerimizin hepsini ne yaptım? Üst üste katladım. Şimdi bunlara belli bir şekil vereceğim. Ondan sonra yani çilekli kreplerimize ondan sonra diğer işleme geçeceğiz. Bir tabak yardımıyla bunu ne yapacağız? Keseceğiz. Şu kenarından çıkan parçaları ne yapacağım? Bunları da ince ince doğrayacağım. Üzerine çikolata ve muz sıkacağım. Onu da o şekilde servis edeceğim. Hiçbir parçasını hiç etmeyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi hepsi aynı boyda oldu. Görüyor musunuz? Şuraya dizelim. İşlemimizi ondan sonra başlayalım. Arkadaşlar krepleri hazırladım. Her şeyi hazırladım. Tabii malum olduğu gibi üniversiteler tatil. Oğlum da yanıma geldi.
Evet.
Siyasalcı oğlum. Şimdi ne yapacak? Dışarıda İzmir'de nasıl yiyorsa, nasıl görüyorsa tabağını kendi hazırlayacak. Tabii ki babasının yanında dura dura da
Ya vafıl tarzı.
kendine göre bir şeyler yapacak. Hadi kolay gelsin oğlum.
Bu kabın içine küp küp doğrayacağız. Ama diğerlerini uzunlamasına doğrayacağız. Önce şunlar için yapalım. Böyle.
Bu kabın içine doğrayacağı da hiç olmasın diye kenarından çıkanlar.
Aynen, israf olmasın diye. Bunlar küp küp böyle. Kendi zevkinize göre, damak zevkinize göre. Böyle önce muzlarını atalım bunların. Ondan sonra çilek atacağız, çikolata atacağız.
Arkadaşlar ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar.
Ahmet Şef yapar. <laughs>
Siz isteyin, biz yapalım. Kolay gelsin tekrar.
Muzlarını ve çileklerini koyduk tabii kendi kişisel zevkimize göre. Şimdi çikolatasını ekleyeceğiz. Hepsi tercihe kalmış. Böyle. Hop. Bu şekilde. Bu arada bu çikolatayı ocakta biraz erittik. Yani yoksa çok katı oluyor. Böyle akışkan olması için. Bu şekilde. Daha fazla da koyabiliriz. Şimdi bir tane de çocuk şeklinde yapmayı düşündük. İnşallah olur. Böyle ağzını yapabilirsek. Böyle. Zeytin gözlü olsun isterseniz. <laughs> Tabii siz daha yeteneklisinizdir benden muhtemelen bu konuda. Ağzını da yaptık yani çocuk krebimizin. O da zaten şekersiz gelirse daha fazla çikolata ekleyebiliriz. Bu israf olmasın diye yaptığımız krep parçalarından bunu da böyle yapalım böyle. Çikolatamız da bitmiş ama kafamıza göre zaten bunda fazla şekil aramayacağız. Böyle. <laughs> Çilekli krebimiz bu şekilde. Adı çilekli krep mi baba bunun?
Vallahi sen ne dersen o.
Heyecanlandım bir anda getirince. Kim yapar diyoruz? Ahmet Şef yapar. Afiyet olsun.